Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık açıkladı. Yaşlı ve engelli aylıkları Nisan ödemeleri dikkat hesaplara yatırılmaya başlandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Nisan ayında bir milyar dört yüz seksen sekiz milyon lira yaşlı aylığı ve engelli aylıklarını hak sahiplerinin hesaplarına yatırıyoruz dedi. Bakan Yanık, yaşlı ve engelli aylıkları dokuz Nisan'a kadar hesaplara yatırılacak dedi değerli izleyicilerimiz. Yaşlı aylığı ve engelli aylığı alan vatandaşlarımız hesaplarını kontrol etsinler. dokuz Nisan'a kadar maaşları yatıyor. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haber, haberlere anında ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.